Selamünaleyküm.
Hay aleyküm selam. Hoş geldiniz.
Amcacığım merhabalar.
Merhaba, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Nereden geliyorsun? Nereye gidiyorsun?
Ben Kahta'da buraya gelmişim.
Niye?
Hayvan satmaya.
Hayvan satmaya.
Ha.
Atı mı satıyorsun?
Atı, eşeği işte alıp satıyoruz.
Bu üçünü de satıyorsun.
Al satıyoruz.
Sende at çok o zaman.
Ya bitmez. Bende 20 sene oldu, at bitmez.
Bitmez.
Evet.
Kaç lira bu at?
2 milyar.
Eşek.
600 kağıt.
Diğer at.
O 3 milyar istiyor sahibisi.
Niye, onun özelliği?
O Rahman.
Yani rahvan ne oluyor?
Rahman biraz erken fazla gidiyor. Yolu.
Süratli bir at.
Ha.
Ne bileyim hani böyle 3000 deyince dedim APS, ARS onda farklı özellikler mi var?
Ya farkı işte odur.
Hava yastığı falan da var mı, airbag falan?
Nasıl?
Hava yastığı falan da var mı?
Onu anlamadım.
Konforlu hani full falan.
Ya yok yok, öyle bir şey yok.
Seni tanıyalım amcacığım.
Ben Kahta Çartılı köydeyim. Abzar Işık.
Çar.
Çartılı.
Çartılı.
Evet, Kahta'ya bağlı. Karakuş'un batısında bizimle Kahta aramız 17 kilometre. Ben o köydeyim.
Sen her gün köy köy gezip
Hı. Köy köy geziyorum, alışveriş yapıyorum. Burada Malatya'ya da gidiyorum. Diyarbakır'a da gidiyorum.
at satmaya.
At satmaya, at almaya.
Peki atı satmaya giderken pikapla mı götürüyorsun?
Hı. Yok, böyle ayakla. Pika paramız yok ki pika olarak yükle.
Malatya'ya, Diyarbakır'a
Evet. Evet. Maraş'a gidiyorum.
ata binip gidiyorsun.
Urfa'ya.
Karayolunda nasıl oluyor bu iş peki?
Karayolda biz fazla gitmiyoruz. Karayolda atlar dayanmaz, kayar. Ham yolda gidiyoruz.
Sen Malatya'ya ne kadar zamanda gidiyorsun peki?
Valla böyle işte 5 gün, 4 gün, bir hafta böyle köy köy dolaşıp gidiyoruz.
Bir haftada atla Malatya'ya gidiyorsun.
Ha, gidiyorum.
Vallahi amca maşallahın var bu yaşta.
Yaş var, 53.
Ama maşallahın da var.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Peki bugün bir şey satabildik mi?
Yok, bir şey satmadık.
En son ne zaman sattın?
Daha dün evde geldim, hiçbir şey satmamışım. Daha yeni geldim.
İşin zor senin ya.
Zor, Allah'a kalmış. <laughs> İnşallah.
Rabbim inşallah böyle hayırlı kazançlar nasip eder.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Şimdi bir de abimizin yol arkadaşı var.
Hoş gelmişsin.
Hoş bulduk.
İyisiniz inşallah.
Allah razı olsun. Abi senin atın 3000'miş.
Sizler razı olsun. Evet abi.
Bazı özellikleri varmış.
Ya özellikleri şimdi bu.
Hava yastığı, APS.
Evet. Evet abi. Özellikleri bu. Özellikle fazla yola alır. Yani
Dedim ya Rahman.
Her rahvandır. Mesela diyelim şu at 3 saatliğinde yol alırsa bu 1 saatliğinde alır. Yani özelliği odur. Ravandır. Yani fazla gider, yolu fazla alır.
Rahvan at demek, süratli at demek mi oluyor?
Süratli at. Evet, süratli at demektir.
Peki siz bunlara binmiyor musunuz?
Biniyoruz. Binip binip gezeriz. Köy köy dolaşırız.
Ben binebilir miyim?
Binebilirsin.
Tabii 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 tabii.
Tabii tabii.
Beni atmaz değil mi?
Yo yo yo.
Yok yok hiç korkma.
Yo yo. Hiç korkma.
Siz beni tanımıyorsunuz. Namımı duymadınız.
Tanıyoruz tanıyoruz.
Doyduk doyduk.
Yok yok.
Doyduk abi.
Namım neydi abi?
Adıyaman Asu TV'desiniz.
Hayır işte namım ne benim namım? Programcı olarak değil, beni simayen değil.
Şimdi
Biniciliğimle bana rüzgarın oğlu derlerdi ata bindiğim dönemlerde.
abi. Yolcu yollarda değil mi?
Gel bir amca gel.
Dur hele dur ben.
Gel vara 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 gel.
Gel hele gel hele. Onu kapat, onu kapat.
Yok.
Amca.
Kapat, kapat.
Efendim söyle.
Şimdi sen benim o yönümü bilmiyor musun?
Ben televizyonda çok gördüm.
Hayır beni öyle tanıma değil. Bana rüzgarın oğlu derler.
Ha, nasıl? Olabilir.
Çok deli ata binerim.
Bin denemesi yapabilirsin. Serbestsin.
Bineyim mi?
Bin.
Atmasın beni.
Yok sana atıp bana ait.
Hangisine bineceğiz?
Hangisi seversen ona bin.
Bu ravandır.
Peki bir deneyeyim mi?
Dene.
Gel.
Bak beni aşağı atmasın.
Yok yok yok. Bir şey olmaz hadi.
Amcam da diyecek hani rüzgarın oğluydun, bu nedir? <laughs> Dur bakalım.
Gel abi.
Sen korkmuyorsun zaten.
Seni
Geçen Gerger'de bindik ama bugün
Evet.
bir bindir abi.
Burada da bindi işte.
Bindir abi.
Burada da.
Gel abi.
binelim tabii.
Ayağını ver abi. Sürat vur gitsin, vur gitsin. Sür, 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 sür.
Sıfır onun doğru.
Ya ne olacak?
Avşan okey. Demek alışıyorum kadarın
Ya bir at bit.
Yo yo. Git devam et. Yoldan devam et.
Derim.
Hani rüzgarın oğluydun? Sıkı sıkı o atı tutmuşsun.
Sıkıştır, sıkıştır.
Kim var? Havada uçar, havada.
Sıkıştır bir dakika. Ha.
Momilo momilo.
Dur ben kendim binerim. Bir dakika.
Daha tuvalet koy.
Dayı ben bir binebilir miyim?
Yo yo. Yo yo ben binerim.
Öyle mi?
Açık mı diye?
Getir mikrofonu peki.
Hani rüzgarın oğluydun abi?
Abi rüzgarın oğlu ama rüzgar her zaman aynı esmez. Değil mi? Ama yok iyi değil mi?
İyi. Dur ben bineyim, siz bir bakın.
He bak şu
Tamam.
Nasıl bineceğim?
köşeye kadar git gel. Dayı. Baba darahın önü.
Tamam.
Tamam bir bakalım. Bir tur da abim atsın. Aman dikkat et abi.
Sen bırak. Sen bırak.
Evet. Bak ata binme bak Fethi.
Benim kadar olmasa da iyiydi. Öyle değil mi? Benim kadar değildi ama.
Ama iyi gitti.
Ben nasıldım?
Sen de iyiydin. O çocuk da
Bir saniye, sen de iyiydin derken dini ne yani?
ani ki sen de sürüyordun, onu gibi sürmedin.
Ben ata kıymadım.
Kıysaydın ben sana dedim ki bin kıy.
Yazık ata yazık.
Yok yok. O Allah binmek için vermiş.
Ama şimdi ben çok deli bir sürücüyüm.
Hiçbir şey olmazdı. Yine biniyorsa yine seni bindireyim.
Yok yeter.
<laughs> Sen bilirsin.
<laughs> Amcacığım inşallah böyle hayırlı bol kazançlar nasip olur.
<laughs> Efendim. Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Size de iyi şanslar dilerim.
Kendine çok iyi bak.
Allah razı olsun.
Yolun açık olsun. Hayırlı pazarlar dileyelim.
Sağ ol. Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Hadi.
Eller, abinin elini tutun bunu.
Hangi?
Merhabalar. Ne haber?
İyiyim.
Adın ne senin?
Sezer.
Sezer. Okula gidiyor musun?
Hı hı.
Kaça?
Soyadın yok.
2.
2. Neyle geçtin sınıf?
Cici kız gel hele gel gel sen de gel.
Hı. 2'ye geçtim.
Neyle geçtin?
Hı.
1 2 3'lerde yok takdir teşekkür yok.
Hı.
Neyle geçtiğini hatırlamıyor musun?
Yok, 1 2 3. sınıflarda yok. Takdir teşekkür yok.
Hani peki falan yok mu bunlarda? Hepsi 5 yok mu?
5 var. 4 de var.
3 var mıydı karnede?
Yok.
2, 1. O zaman hepsi 4, 5 mi?
He.
Peki sen büyüyünce ne olacaksın?
Çiğ köfteci o ses. Babam patron.
Sen Osman abinin oğlu musun?
Evet.
Çiğ köfteci olmak için okumaya gerek var mı? Diplomalı çiğ köfteci mi olacaksın?
Yani büyüyünce olacağım, yani askere gideceğim daha.
Niye çiğ köfteci olacaksın?
Köfte yapayım, insanlar yesin için.
E peki doktor olsan insanlara baksan daha iyi olmaz mı?
Doktoru başı.
<laughs> Sen kafaya taktın çiğ köfteci.
He. Ben çiğ köfteci olmak istiyorum.
Düdan'da çiğ köfte aşkı böyle okuyacak. Okumadan olabilirdi ama o diplomalı çiğ köfteci olacak. Böyle mi olacak? Peki. Bakalım diğer çocuklar ne olacak buradaki? Anam. Merhaba.
Merhaba.
Nasılsın canım? Ne getiriyorsun böyle?
İyiyim, siz nasıl?
Teşekkürler.
Bu inek şey dışkısı taze.
Tezek.
Hı hı.
Ne yapacak? Kışın yakmak için mi?
Hayır, götürürüz daha.
Ne yapacaksınız daha da?
Büyük tarla yapacağız.
Daha verimli olsun diye mi tarla?
Hı hı.
Sen büyüyünce ne olacaksın?
Ben çiğ köfteci inşallah.
Bir de inşallahı var. Yani o kadar işten söylüyorlar ki çiğ köfteci inşallah. Okuyor musun?
Okuyorum.
Çiğ köfteci olmak için okuyorsun.
Evet.
Yani şaka gibi gelebilir ama gerçek. Gel bakayım. Sen okula gidiyor musun?
Evet.
Kaça gidiyorsun?
Ben 7'ye geçtim.
7'ye geçtin. Sen büyüyünce ne olacaksın?
Ben avukat olacağım.
Heh. Yani çiğ köfte satan bir avukat değil, değil mi? Sade avukat.
Yok, sadece avukat.
Çok güzel. Bir tane gel, sen de gel. Senin de mesleğini. Gel bakayım şöyle. Seni tanıyalım.
Benim adım Muhammed, soyadım Yaşar.
Muhammed, sen büyüyünce ne olacaksın?
Doktor.
Çiğ köfte doktoru mu?
Yok, diğer de kalp doktoru.
Ha, sade doktor değil mi?
Evet.
Ya ben ne bileyim o diğer, bak senin arkadaşların, akrabaların, çocuklar diyor okuyacağım çiğ köfteci olacağım ya. Böyle bir şey var mı?
Bilmiyorum.
Derslerin nasıl peki?
İyi, hepsi 5'ti.
Çok güzel. Peki neden özellikle kalp doktoru dedin?
Hani babam kalp hastası ondan.
Aa, işte bak canım benim. Yani çünkü hani doktor olursa babasına daha faydalı olacak. Ama sen yine de yolunda ilerle. Diğer babaların hepsine de tabii ki yardımcı ol. Olur mu?
Olur.
Muhammed'ti değil mi?
Evet.
Muhammed, kendine çok iyi bak.
Hı.
Sen avukat, bu da düz avukat. Çiğ köfte öyle şey değil. Peki neden avukatlık?
Bilmiyorum, o mesleği daha çok sevdiğim için.
Yani neyi dikkatini çekiyor avukatlığın?
Bilmiyorum.